Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde subquery'yi biraz daha öğrenmeye devam edeceğiz. Biraz daha pratikler yapacağız bunun üzerinde. Şimdi bir soru hazırladım. Ürünlerin max ve min tutarları ile birlikte en çok satış yapılan ayı bulunuz. Tamam. Şimdi şuradan e-trade'imizi genişletelim. Tablolarımız burada olsun ve sorgumuzu yazmaya başlayalım. Öncelikle ürünlerin max ve min tutarlarını bir bulalım. Önceki dersimizde bunu pratik etmiştik. Tekrardan bulalım, hatırlayalım. Select it nokta item name'di from items diye hemen ekleyelim. Ona da it diyelim kısaca. Tamamdır. Ürünün adını getirdik. Nereden getirdik? Item tablomuzdan ürün adımızı aldık. Şimdi bana minimum ve maksimum tutarlar lazım. Bunları da Order Details tablosunda bulabiliriz. O yüzden hemen iç içe sorgumu yazıyorum. Yeni bir select diyerek min fonksiyonumu kullanarak Order Details tablosundaki unit price'ımız vardı biliyorsunuz. Where hangi şarta göre item I D item I D'si, yani Order Details'taki item I D bölümünün benim items tablomdaki I D ile eşit olan bölümleri. Buradan bize şuna da as en düşük fiyat diyelim ya da min fiyat diyelim buna. Buradan minimum tutarı elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi bütün ürünlerin minimum fiyatları geldi. Bizden bir de maksimum fiyat istiyordu. Hemen virgül diyerek alt satıra geçiyorum ve yeni bir sorgumu yazıyorum. Select max diyorum. Yine unit price'ları alacağım. Nereden alacağım? Order details tablomdan. Hangi şarta göre? Item I D'leri birbirine eşit olanlara göre. Nokta I D diyelim. Buna da max fiyat diyelim. Evet. Tekrar çalıştıralım sorgumuzu ve yan satırda da max fiyat olarak görmüş olduk. Okey. Şimdi bizden istediği bir de en çok satışı yapılan ayı bulmamızı istiyor. Yani en çok satışı yapılan ay dediğimde de önce ayı bulacağız tabii ki ama o ayda toplam ne kadar satış yapılmış onu da bulmam gerekiyor. Şurada şöyle birkaç alt satıra inelim ve ilk önce toplam satışı görebileceğim, toplam siparişleri görebileceğim bir sorgu yazalım istiyorum. Select Order details tablomuzu bir açmak istiyorum. Tamam. Bir de order tablomuza bakalım. Tamam. Tarihimizi yani ay kısmını order tablomuzdan alacağız. Order tablosundaki date bölümünü kullanacağım. Fakat gördüğünüz gibi buradaki date saat ve tarih türünde. O yüzden burada da bir fonksiyon kullanarak diyeceğiz ki bize bu order tablosunun date kolonunun sadece ayı lazım, bize onu getir diyen fonksiyonu kullanacağız orada da. O yüzden şimdi önce e, toplamı bir görelim. Toplamı artık biliyorsunuz sum'la yazıyorduk. Sum amount diyeceğim. Bunu nereden alacağım? Order detail tablomdan alacağım. Buna order details'e O D diyelim. Ve inner join hangi tablomla join yapacağım? Order tablomla, orders tablomla. Ona da O diyelim. On hangi şarta göre? Order detail tablomdaki order I D ile order tablomdaki I D'lerin birbirine eşit olanlarına göre. Şimdi bu sorgu bize ne döndürecek? Toplam siparişlerin tutarlarını döndürecek sum dediğimiz için. Sadece bir tane ürününkini görelim. Onu da e, item I D'si ne diyelim beş olanı görelim mesela. Çalıştırdığımda bakın item'ı ürünlerimden I D'si beş olanın toplamdaki sipariş tutarı altmış altıymış. Tamam, bunu görebildim. Bana bunun yanına bir de ayı gerekiyor. Ay getirmemiz lazım. Ne demiştik? Date, order tablosundaki date'in sadece ayını alan fonksiyonu yazacağız. Hatırlarsınız önceki derslerden. Neydi fonksiyonumuzun adı? Date part'tı. Date part yapacağız. Tamam. Hangisini ayırmak istiyorsun? Month'u, ayı ayırmak istiyorum. Neredeki ayı kullanacaksın diyor. Order tablomdaki date kolonunu kullanacağım diyorum. Şöyleydi. Şuraya bir virgül koyalım. Evet, order tablomdaki date'i kullanacağım. As I diyelim. İsmini de verelim. Bakalım tekrardan. Ee, tabii group by yapmamız gerekiyor. Group by'ı unutmayalım. Burada ayı getirdik ya. Aylara göre gruplamamız gerekecek onu. Bakın ikinci ayda yani Şubat ayında I D'si beş olan üründen on sekiz tane satılmış.
Dördüncü ayda dört tane, altıncı ayda on üç, sekizinci ayda beş, dokuzuncu ayda sekiz ve on birinci ayda on sekiz tane satılmış. Ben diyeceğim ki bana bunların e, küçükten büyüğe sırala. O zaman şuradan sum amount'u alalım. Order by sum amount neydi? Descending sıralama yapacaksın. Büyükten küçüğe sıraladığı zaman da e, on sekiz tane satışı görüyorum. En çok ikinci ayda satılmış olduğunu görüyorum. Bu item I D'den. Tamam. Peki şimdi burada gördüğünüz gibi bir e, yukarıda subquery kullandık. Burada bir inner join kullandım. Ben bu ikisini birleştirmek istiyorum. Çünkü burada bunun devamını getiremem. Buranın içerisinde bunu nasıl yakalayacağım bilemiyorum. Yani aslında burada e, join'le e, sadece join'le yapamayacağımız ya da sadece subquery ile yapamayacağımız bir işlemi gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi ben buraya o zaman tekrardan virgül diyerek şu aşağıda yazdığımız sorguyu buraya ekleyebilirim. Burayı olduğu gibi kopyalıyorum. Hatta keselim. Ctrl X ile kestim ve buraya geldim. Parantezimi açarak yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir kolonda subquery içerisinde inner join'i de kullanarak bir işlem gerçekleştiriyor oldum. Şimdi e, bunu biraz daha değiştireceğiz. Çünkü çünkü şimdi şurada e, şu toplam tutar bir gelmesin. Toplam tutarı bir silelim. Çünkü bana toplam tutara şu anda ihtiyacım yok. Bana en çok satışı olan ay, yani şu birinci sıradaki ayı görmek istiyorum. Sum toplamı sildim ve tab bir diyerek tab bir diyerek şu birinci sırayı almış oldum bu sorgunun içerisinden. Ve descending sıralama yaptığımız için zaten büyükten küçüğe sıraladık. Ve top biri getir dedik. En çok satış yapılanı top olanı getir dedik. Bu şekilde getirmiş olduk. Group by order dedik. Şimdi bir çalıştıralım sorgumuzu. Bakın burada iki, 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 iki diye geldi. Neden böyle geldi? Çünkü item I D'si burada beş olan dedik. Halbuki ben sadece item I D'si beş olanı istemiyorum. Item I D'si şu benim dışarıdaki, dışarı sorgumdaki item e, tablomdan gelen parametre olsun istiyorum. Yani item I D eşittir it nokta I D. Bakalım şimdi ne gelecek? Gördüğünüz gibi ben artık şunu yakalayabildim. Minimum fiyat, maksimum fiyat ve ay geldi. Burada as I dedik, from dedik. Okay. Ee, şu parantezimizin dışına da isim verirsek Ne demiştik? En çok satış yapılan ay. En çok satış yapılan ay diyelim. Sorgumu tekrardan çalıştırıyorum. Evet. Bakın en çok satış yapılan ayı da bu ürünlerin karşısına getirmiş oldum. Burada yaptığımız şey aslında dışarıdaki sorgu dediğimiz, yani bu item tablomu ben içerideki sorguya parametre olarak göndermiş gibi oldum. Yani iki tablonun birbirine eşit olan noktasıyla e, etkileşim içinde olmasını istedim. Tab bir diyerek buradaki sorgudan çevirdiğim, descending sıralamayla çevirdiğim en çok sipariş verilen ayı bulmuştuk. Tab bir diyerek de onların bir tanesini görmek istiyorum ben. Yani en çok, en çok olanın bir tanesini bana gönder diyerek burada bir tekilleştirme yaptım. Gördüğünüz gibi inner join ile order tablosuyla zaten e, order detail tablomuzu da birleştirdik. Yani subquery içerisinde aslında inner join'i de kullanmış olduk. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunları bir de sıralamak istiyorum ben. Order by diyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi burada yirmi sekiz bin altmış altı satır var. Order by min fiyat demek istiyorum. Bir şey göstereceğim sizlere. Bakın, order by min fiyat dediğim zaman, yani minimum fiyata göre sırala çoktan e, azdan çoğa doğru null değerler geliyor. Yani bu tabloda aslında hani inner join'de yaptığımız zaman sadece sipariş verildiyse e, o listede görebiliyorduk ya. Burada gördüğünüz gibi sipariş verilmese de ürünleri görebildim. Fakat ben bu raporda yine bu null'ların gözükmesini istemiyorum dersem şöyle farklı bir işlem de yapabilirim. Bakın buraya hemen where şartımı koyacağım. E, null'ları getirme diyeceğim. Ama onu demek için de yine subquery kullanacağım. Yine bir iç sorgu yazıyorum. Hatta şu yukarıyı komple alalım. Şuradaki minimum tutarı alıyorum. Kopyalıyorum ve şuraya yapıştırıyorum. I D. Dışına da ne demiştik? E, null'lar gelsin istemiyorum. Yani is not null diyeceğim. Bakın şimdi ne dönecek?
Gördünüz mü? Null'lar gitti. Ve yirmi yedi bin dokuz yüz yirmi dokuz satır aynı join'de olduğu gibi ben burada ürünlerimi e, null değerleri görmeden listeleyebilmiş oldum. Subquery ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Örnekleri çeşitlendirebilirsiniz. E, join ile, sadece join ile yapamayacağımız sorguları da iç içe sorgu yazarak nasıl yapabileceğimizi aslında burada çok net bir şekilde görmüş olduk. E, subquery içerisine gittik, inner join ekledik. Bir where şartına gidip subquery yazdık. Bu mesela başka bir tablo, başka bir yerden vesaire başka bir bilgi de olabilirdi, başka bir sorgu şekliyle. E, subquery'nin kullanımı tamamen aslında bize bağlı. Inner join'i kullanamadığımız yerlerde kullanıp kullanmamak bize kalmış. Fakat inner join kullanabildiğimiz her yerde de yine demiştim, inner join'i kullanmaya devam edelim. Çünkü e, okunabilirliği daha iyi oluyor, kontrol edilebilirliği ve performans açısından çok daha iyi oluyordu. Fakat kullanamayacağımız yerlerde de böyle değişik sorgular, daha derin sorgular yazmamız gereken yerlerde de subquery'yi kullanabileceğimizi görmüş olduk. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz, aklınıza takılan sorular olursa lütfen aşağıya yorum bırakın. Mutlaka dönüş yapacağım sizlere. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.